Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Kan videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen bunları yaptıysanız artık oynamaya başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak hadi bakalım. Bakalım kazanacak mıyız bu maçımıza? Gerek. Kim gelecek? on bir. Ya yeneriz ya. İki maçını kaybetmiş, bilmiyor oyunu. Yani bence bilmiyor. Bilip bilmediği yani bilinmez. Biliyormuş. Ya hayır ya. Niye zıpladım ki orada? Ya abi. Ben oynamayı bilmiyorum mu lan? Biliyor muyum oynamayı ben? Hatta yüz elli seviyelik hesabım vardı, gitti lan. Kendine gel. Ha? <laughs> Adam mal ya. Hmm. Hadi gol. Ya. Ya hayır ya. Niye ki? Abi hayır. Yeah, gol. Hadi lan, otuz iki saniye kaldı. dört dört. Hadi bakalım. Ya abi hayır ya. Hayır. Gol. Abi çok heyecanlı gidiyor maç. Hayır. Hadi gol. Hayır ya. Berabere bitti. Niye ki? Üf. Ama berabere bitmemesi lazımdı. Ya. Neyse, ödül gelmiş, alak var. Uy, beş bin altın mı? Şaka.
Hemen. Çok güzel. Kaç gün var? Bir gün dört saat. Hadi bakalım. Bunu kazanacağız eminim. Değil. Bu nasıl ya? Lan nasıl olur bu? Oha bu ne? Oha! Abi ben bununla oynas oynamazsam mıydım ya? <laughs> Abi ne böyle? Adamın fıstık gibi karakterleri var. Lan nasıl? Lan ateşli top bu kadar hızlı gidiyor. Gol. Abi bunu yenersem vallahi helal olsun bana. Ama yenemem. Oha. Oha. Bu kadar hızlı mı gider lan top? Bir top bu kadar hızlı mı? Ya hayır ya, pislik yapma. Pislik yapma. Ya pislik yapma ya. Hadi. Bununla berabere kalmak benim için büyük başarı. Hatta kazanmak imkansız. Hayır. Hayır. Olamaz böyle bir dünya. Olamaz böyle bir şey. Hayır. Ya dokuz saniye kaldı. Öf. Hadi üç saniye ya ama imkansız. <laughs> Bir tane de kendi kaleme atacaktım ya. Öf. Abi ya. Niye böyle oldu ki? Çok zorlaşıyor rakipler. Neyse bu kolaymış. Yeneriz bunu. İki maçını yenilmiş. Hadi. Uy hadi. Hadi be.
Ya abi. Üf, hadi. Gol. İşte bu be. Tek süper gücümü bunun için mi harcadım? Şerefsiz ya. Uf. Hadi. Hadi. Gol. İşte bu ne oldu ya? Ne oldu lan? Hadi. Ya ben böyle işin ta anasını. Uf. <laughs> Bu hatayı nasıl yaparım? Kendine gel. Bak karakter kendine gel. Adam gibi oyna bak. beş dört üç şu anda durum. Bak. Hayır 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 hayır. Hayır ya pislik. <laughs> Abi o nasıl bir şey? Çok iyi lan. Abi çok iyi oldu. Bu arada dokuz seviye olduk. Seviye dokuz olduk. Ne geldi? Bu mu ya? Neyse. Abi nasıl olur böyle bir şey? Yani imkansız gibi. Çok büyük şans. Nasıl olabilir böyle bir şey? Aklım almıyor. Bu ne ya? Seviye. Yarısını yenilmiş maçların. Biz buna bir on atarız herhalde. Kardeşim bak. Boş yapma. Hı. <laughs> Ne oldu? Hani yendin ulan. Ya dondu ama bana ne? Yok. Lan. Lan. Ya.
Hadi ya. Abi kasıyor. Kasmasana. Ya saymam ben bunu ama. İnternet ondan yana. Abi bak. Kafayı yemek üzereyim. Hiç ben uğraşmayacağım direkt. Evet evet. Hiç, hiç sikimde değil bu arada. Hiç umurumda değil ya. Hiç umurumda değil bu arada. Hadi abi. Bu sefer güzel bir rakip gelsin. Kolay. Kolay bir rakip gelecek. Eminim. Hadi. Çok kolay geldi. Ee, ben mi kötü oynuyorum bu oyunu? Bu ne ya? <laughs> Ya. Ya bu nasıl bir şey? Uy, mükemmel alttan geçti. Uy, mükemmel. Hadi. Abi bu ne ya? dört iki. Abi nasıl oluyor? Gol işte bu. beş üç. Hadi. Gol, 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 gol. İşte bu beş dört. on beş saniye. Aa, çok heyecanlı. Hiç heyecanlı değil. İki gol mümkün mü on saniyede? <laughs> Ya üç gol sekiz saniyede. dört gol iki saniyede. Ya abi ya. Öf, çok kötü maçtı. Nasıl oldu bu kadar? Olamazdı.
Abi nasıl ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.